Geldim. Burada bütün çayları gördüm. Böyle bir gün hazırladığı için hepsine teşekkür ederim. Sağlıklı günler diler. Tekrar böyle günlerde görmek üzere.
Ben Ramazan Seçkin, bin dokuz yüz seksen beş. Hanım ayağa kalk dedi, onun için ayağa kalktı.
Görsünler kim.
Ne yapalım, kimse yok. Hanım var, geçinmek durumundayız. Onun dediğini yaparız. bin dokuz yüz seksen beş yılından beri İstanbul'dayım. Vergi Dairesi Müdürlüğü'nden emekliyim. Teşekkür ederim.
Sabriye Pelkalsın çok selamlar, tebrikler diyor.
Ben Şahin'de Küçük Özdemir. Birkaç tane öğrencimi gördüm burada. Çok mutlu oldum. Erhan öğrencim, Tamer öğrencim.
Ben ben.
E, çaylarla beraber olmak bana çok mutluluk verdi. Bu güzel insanlarla çok gurur. Çayımızın problemlerini çözelim. Hepimize sağlıklı, mutlu günler diyorum. Tekrar bu, organ, bu işi organize edenler için çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var.
Ben Halime Seçkin, İlkokul öğretmenliğinden emekliyim. Ramazan Seçkin'le evliyim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sizleri görmekten çok mutlu oldum.
Ee, ben beş yaşından beri İstanbul'dayım. Çaya da işte bayramlarda falan gidiyoruz ama hiçbir zaman gönül bağımız kopmadı. Bu böyle organizasyonlar sayesinde inşallah daha fazla görüşme fırsatı buluruz. Dolayısıyla herkese teşekkür ediyorum. Hem düzenledikleri için hem katılım sağladıkları için.
Gökmen Kılca. Ee, Çaylı, e, Boy Boy Mehmet'in torunuyum. Belki bilenler vardır arasında. Aynı zamanda e, Deniz Bey'le de e, bacanağız. E, buraya eşimle ve çocuklarımla birlikte katıldım. E, Kocaeli İl Jandarma Komutanlığı'nda görev yapıyorum. Bütün hemşerilerimizi Kocaeli'ye yolun düşerse beklerim. Teşekkür ederim.
Hasan Serhat Buğa. Ben e, Selimiye Kışlası'nda çalışıyorum. Birinci Ordu Komutanlığı'nda. E, Ahmet Buğa'nın oğluyum. Böyle bir organizasyon içerisinde olmaktan onur duydum. İnşallah tekrar bir araya gelir, e, görüşürüz.
Efendim merhabalar öncelikle.
Teşekkür
Ben farklı bir şey yapayım, ben sizlere teşekkür edeyim. Buraya kadar geldiniz hepiniz, bizleri yalnız bırakmadınız. Çaylılar olarak özlemini duyduğumuz bir günü burada beraber yaşadık. Herkese kendim şahsım, e, Erkan abi affına sığınıyorum. Erkan abi adına herkese teşekkür ediyorum.
Ben Şaziye Koç. İlk saygıdeğer hocama çok teşekkür ediyorum. Tekrar devamını diliyorum.
Ben Şaban Soylu, harita mühendisiyim. Öncelikle Deniz abiye, Erkan abiye çok teşekkür ederim. Böyle bir organizasyon gerçekten zor yapılan bir şeydir. Yani Şadan teyzenin de dediği gibi e, çayın aydınlık yüzleri bunlar zaten. Sağ olun, teşekkür ederim.
İl Kültür Turizm İl Müdürlüğü'nde memurum. Baba tarafı Koca Kadirler'den, anne tarafı da Elim Bayram'dan. Belki anne tarafından daha fazla tanırlar. Eşim Dilek, o da Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'nde hemşire, buradayız.
Çaylı hemşerilerim merhabalar. Ben Musa Muzaç. Lakabıyla Kahveci Veysel'in oğluyum. Polis memuru olarak görev yapıyorum. Beşiktaş İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeyim. Çaylı hemşerilerin burada toplanmasından çok gurur duydum, mutluluk duydum. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeyim. Ee, telefon ve irtibat bilgilerimi arkadaşlarıma verdim. Ulaşırsınız inşallah. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Zeki Akdoğan, e, Tekirdağ Çorlu'da ikamet ediyorum. Astsubayım. E, Muammer Çakmak'ın rahmetli yeğeni oluyorum. Dayımdı benim. Baba tarafından da Uzun Aliler diyorlar. Karadumanlar tarafından. E, bu yeni hamamın bulunduğu yerde foto kılıçların paralelinde oturuyoruz. Böyle bir etkinlik olunca e, Çorlu'dan e, hiç düşünmeden atladım geldim. E, organize edenlere çok teşekkür ediyorum. Ben e, gündem dışı müsaade ederseniz bir şiirimi okumak istiyorum. Zarardayım ömürden. Tam öylesine alışmışken sana neden bu sebepsiz terk edişler? Dört duvara mahkum bırakıp beni sensizliğin esaretinde.
Sevgi emektir, elbet var bir bedeli. Gözlerim kan çanağı, sen gittin gideli. Dayanmazdı bu hicrana kalbim olsa demirden. Canımdan can gidiyor, zarardayım ömürden. Canımdan can gidiyor, zarardayım ömürden. Teşekkür ederim.
Ben yirmi altı yıllık sınıf öğretmeniyim. Ee, ismim Ayşe Tülay Uyar Yazıcı. Anne tarafım Tuna, e, baba tarafım Uyar zaten. E, yirmi bir yaşında bir oğlum var. E, Kadıköy İhsan Sungu İlköğretim Okulu'nda hala çalışmaktayım.
Adım İbrahim Akıncı. Tekke Mahallesi'nden kör müdürüm Şerafet'in oğluyum, Bekçi Şerafet'in. İstanbul'a hepinize saygılar sunuyorum. Bir isteğiniz, arzunuz olursa telefon numaralarım sabit. Herkesi beklerim. Devamını beklerim böyle şey organizasyonu.
Kadir Gültekin. Olmam lazım. Yazıhaneci Hacı Kadir'in torunuyum. Kullerin Hacı Kadir derler. Zafer'in oğluyum. En büyük oğlunun oğluyum. Silivri cezaevinde memurum. Dördüncü yılım. Ee, öncelikle direkt konuya girdik ama e, ilkokul arkadaşım Deniz Bey'e ve e, Erkan abiye çok çok teşekkür ediyoruz bu organizasyon için.
Sayın Çaylı hemşerilerim, cümleten hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin Mega.
Ben Çay'dan belediye pasajındaki eski Mega Şarküteri'nin sahibiydim. Şimdi çocuklarımın yanında, torunlarımla beraber İstanbul'dayım. Allah'a şükür böyle bir günü yapan sayın hocama, sayın komutanıma, bütün çaylılara çok çok teşekkür ediyorum. Yalnız bunun devamı gelsin, derneğimizi kuralım, biz de çaylıyız diye sesimizi duyuralım. Her şeyden önce şu küçük bebeler, genç nesil hiç olmazsa çayı unutmaz. Senede bir günde gidiyoruz, benim torunum da dahil. Aman kızım unutma, piknik yerini unutma, eşliği unutma, camızı, hayvanı, bunları öğretmezsek bu nesil kaybolur gider. Ha, bunları bilelim. Tekrar inşallah hep beraber bir araya geliriz inşallah. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Herkese merhaba. Ee, ismim Sibel Çelikbaş. Anneme Serçe'nin Elif derler. Babam da rahmetli Tilki'nin Oruç'tur. Ee, doksan beşten beri ben İstanbul'dayım. Güneş Sigorta'da çalışıyorum. Gerçekten çok keyif verici bir organizasyondu. Umarım devamı gelir. Ama bir dahakine bükme olursa daha iyi olur. <laughs> Öyle herkese sevgiler.
Merhabalar, ee, ismim Engin Sansarcı. İsmimi hatırlayamazsanız uzun saçlı ve küpeli diyebilirsiniz. Babam Salim Sansarcı, annem Umman Sansarcı, emekli öğretmen. Ee, çok güzel bir organizasyon oldu. Daha önce tanışmadığım ve uzun yıllar görmediğim insanları tekrar görmek de güzel oldu.
Hepinize merhaba.
Teşekkürler.
Ben emekli terzi. Yazları çaydayım, kışın İstanbul'dayım. Böyle bir organizasyon için yapanlara, düzen, düzenlenenlere çok memnun oldum. İnşallah önümüzdeki yıllarda veya günlerde tekrar
Biliyorum, kumaşçılık yapıyoruz. Kumaşçılık yapıyoruz. Çocuklarımla beraber. Bu organize yapanlar için çok çok teşekkür ederim. Devamında ederim.
Merhabalar, Zafer Batumeli ben. Kovanlı Hüseyin torunuyum. Terzi Ahmet'in oğlu derler. İstanbul'da doğdum. Bütün yazlarımı memlekette geçiriyorum. Bu organizasyonu düzenleyen bütün herkese, emeği geçen herkese, gelen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Süleyman Dizdar, Zafer Dizdar'ın oğluyum. Kardeşim Fatih. Zeytinburnu'nda kumaşçılıkla uğraşıyoruz. Herkese teşekkür ederiz.
Meşhur laf var. Asıl ister en son gelir. Bizim Hakan Olgun'u tanımayan var mı? Kendisi
Bak, kusura bakmayın, tesadüfen şimdi telefonda sağ olsun arkadaş bana söylemedi. Ramazan abinin telefonunda verdi. Benim ofisim de şu ileride. Tesadüfen çalışıyorduk. Geldim, mutlu oldum, bu hemşerilerimizi gördük. Hepinize merhaba.
Ben Selçuk Özürlüyüm, o işi anlamam.
Ama buradakilerin hepsi Facebook'tan geldi. Kimse kimseyi davet etmedi. Yanlış anlamayın.
Ben Bahçelievler Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'nde ortopedik protez ortez öğretmeni olarak çalışmaktayım. Meslek olarak protez ve ortez, felçli hastaların eli kolu ayağı olmayanlara protez ortez yapıyoruz. İşin özeti, burada bir hemşerim var diye bana işiniz düşmesin. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Bir tarafınız eksikse bana gelip yok ayağım verip ben istemem. Yani hemşerime yardımcı olmayayım. Her an için bir engelli aday olduğunu unutmayalım, dikkat edelim, bana işiniz düşmesin. Özetle. İnsanlar seyrek görüşünce unutmuşlar birbirini, birbirini tanıyor. Ticaret Odası Başkanı Salih Kaygısız geleceklerdi ama gelemediler. Çok çok selamlar iletmemi söylediler. Ali Yangıncı gelecekti ama son anda bir rahatsızlık, bir rapor falan oldu biraz. Ondan dolayı gelemedi. Onu da bizzat kendisinin selamları var. Bilmiyorum, herkes söylüyor. Anne sen konuştun, sen duymadın ben sanki ya. Öyle mi? Oğlum görmüyor. Ya ben şimdi heyecandan unuttum. Ben heyecandan neyi unuttum biliyor musun? Ben çok özel bir şey söylemek istiyorum. Bugün <laughs> bundan kırk altı ya bana yandan böyle şeyler. Bundan kırk altı yıl altı saat on iki saat önce beni dünyaya getiren anneme burada huzurunuzda teşekkür eder, ellerinden öperim.
Bütün çaylı hemşerilerim, hepiniz de hoş geldiniz. Allah bu günleri bana nasip etti. İnşallah tekrarını nasip eder. Ben tesadüf gelmiştim. Demek ki bana da kısmet imiş. Hepinizle görüşmek, hepinizle tanışmak beni mutlu etti. İnşallah tekrarı devam eder. Böyle bir evlat yetiştirdiğim için de mutluyum. Hepinizin de annesi yanında olsa herhalde hepinizinki de mutlu olur. Daha nice günler hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet.
Tamer Kullu. Ee, Çayda Polis Basri diye bilirler babamı rahmetli. Ee, ben otuz senedir yaklaşık İstanbul'dayım. Ee, fazla da çaya gidip geldiğim yoktur. Ee, annemin vefatından sonra yaklaşık beş senedir. Bu yüzden fazla kimseyi de tanımıyorum burada. Ee, Erkan arkadaşıma ve Deniz Bey'e çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiği için. Hocamı gördüm ortaokuldan. Çok memnun oldum. Ee, eşimle beraber geldik.
Evet, bu tür organizasyonların bir rutine girmesini istiyorum. Yani diğer ilçelerin, diğer ülke, şehirlerin insanları bunu sık sık yapıyorlar. İnşallah bize de böyle bir şey devam olur. Teşekkür ediyorum.
Gitmeden önce İstanbul'da Çaylılar Derneği'nin kurulmasını rica ediyorum. Buna da Erkan'ın başkanlık edeceğini biliyorum. Ee, yani öyle bir görev daha yükleneceğine eminim. Destek olursanız yapılmayacak bir şey yok. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Çayda namı diğer Hafız Kadir diye bilinen Pancar Bölge Şefliğinden emekli ya da anne tarafından Kubakların Hacer'in oğluyum, Ali Kolay. otuz yıl Çorum'da eşimden dolayı öğretmenlik yaptım, beden eğitimi öğretmeniyim. Şu anda Ataşehir Esatpaşa Ticaret Meslek Lisesi'nde müdür baş yardımcısı olarak görev yapıyorum. Bu tür organizasyonların yapılması beni çok mutlu eder. Zira çay gönüllüsüyüm. Çayın gelişmesiyle ilgili her konuda katkıya hazırım. Gençleri tebrik ediyorum bu çalışmalarından dolayı. İstanbul'da da çayla ilgili her konuda gençlere destek olmayı vaat ediyorum. Birlikte her türlü organizasyonları başaracağımıza inanıyorum. Özellikle çayın zeki insanlar olduğunu bilerek sanatta, her türlü alanda başarılı insanlar yetiştirdiği bilinciyle e, İstanbul'da bir böyle bir dernekleşme olayında da katkıda bulunacağımı e, söz veriyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı olmanızı diliyorum. Nice yıllar tekrar görüşmek üzere. Bunu uzatmamayı diliyorum. Ben hemen ikinci organizasyon için Hababam sınıfının çekildiği Validebağ Öğretmen Evi'nde böyle bir buluşmanın gerçekleştirileceğini oradaki tanıdıklarımla sağlayacağımı söz veriyorum. Arkadaşlarla ben iletişim kurarım. İletişim bilgilerimi verdim zaten. Hepinize tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Karahisar Kalesi yıkılır gelir, zülüfler gerdana dökülür gelir, dökülür gelir. Zülüfler gerdana dökülür gelir, dökülür gelir. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme umudunu Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme umudunu Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ben bir koyun olaydım, sen de bir kuzu. Ben bir koyun olaydım, sen de bir kuzu. Meleğe meleğe getirek yazı, getirek yazı. Ben bir koyun olaydım, sen de bir kuzu. Ben bir koyun olaydım, sen de bir kuzu. Meleğe meleğe getirek yazı, getirek yazı. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme umudunu Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayram.
Şadan Aslan, Emekli Genel Müdürüm. Ee, Erkan Bey'e çayın aydınlık yüzünü gösterme fırsatı verdiği için öncelikle huzurunuzda teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sevgi ve saygılar.
E U A A Ching Teşekkür ederim. U E U A A U E U A A Ching chang walla walla bang bang. U E U A A Ching chang walla walla bang bang. U E U A A Ching chang walla walla bang bang. U E U A A Ching chang walla walla bang bang. U E U A A Ching chang walla walla bang bang. U E U A A Ching chang walla walla bang bang.